Merhabalar, ben Doktor Esra Özkürkçü, dermatoloji uzmanıyım. Bugün size son zamanlarda çok fazla merak ettiğiniz temiz içerik konusundan bahsedeceğim. Hepiniz temiz içerikli ürün, kimyasal içermeyen ürün diye e, Instagram'da olsun, televizyonda olsun, çevrenizde olsun çok fazla duymuşsunuzdur. Peki bir ürün ne içeriyor ondan bahsedelim. Öncelikle bir ürün aktif içerik içeriyor. Yani sizin C vitamini, niacinamide, retinoid gibi etki etmesini beklediğiniz aktif içerikleri içeriyor. Onun dışında kimyasal olabilen kısımlarına gelirsek bu aktif içeriklerin stabilitesini, yani e, cildinizde etkinliğini koruyan stabilizatörler ve cildinize sürmenizi kolaylaştıran kıvam arttırıcılardan oluşuyor. Onun dışında yine bunların içerisinde bakteri, küf, mantar gibi mikroorganizmaların üremesini önleyen prezervatif yani koruyuculardan oluşuyor ve bunlar çoğunlukla kimyasal içerikler oluyor. Peki temiz içeriklerin bu e, diğer e, markalardan farkı ne derseniz, temiz içerikler bu prezervatif, stabilizatör veya kıvam arttırıcı olarak e, kimyasal olmayan veya bitkilerde de bulunabilen ve insanlar için zarar gösterilmemiş, her yaşta kullanılabilen, cilt üzerinde her yaşta kullanılabilen bazı kimyasallar içeriyorlar. Peki şimdi bazılarınızın kafasında kimyasallar zararlı mı gibi bir e, soru işareti oluşabilir. Aslında dünyamız bir kimya. Bizim vücudumuz da kimyasal birçok e, şey üretiyor. Bitkiler de pek çok kimyasal madde üretiyor. Burada aslında olay kimyasalın zararlı olup olmaması, bununla ilgili net bir veri olup olmaması. Bunun en güzel örneği parabendir aslında. Paraben yıllarca koruyucu olarak kullanıldı. Halen de bazı ürünlerde paraben kullanılmaya devam etmekte. E, kansere, endokrin bozukluğa neden olduğuna yönelik belirli oranlarda ama neden olduğuna yönelik veriler olsa da bizim derimizden sürüldüğünde, kana geçtiğinde o oranla ulaştığına ve bize zarar verdiğine yönelik net bir veri yok. Ancak soru işareti şurada doğuyor. Uzun yıllar kullanımda bu maddeler birikip bizlere zarar verebilir mi? Bununla ilgili net veriler yok. Temiz içerik konusu aklına nereden geldi derseniz, aslında temiz içerik konusu GOSIV markasıyla tanışmamdan ve ona pek çok soru yöneltmemden sonra aklıma geldi diyebilirim. E, GOSIV markası sizin bildiğiniz niacinamide, C vitamini gibi aktif bileşikler yanında e, yaklaşık on küsürde bitkisel içerik içeriyor. Bunlardan iki tanesi aloe vera ve argan yağı da hatta organik sertifikalı bitkilerden elde ediliyor.
E, Gosiv'in şu an elimde e, göz nemlendiricisi var. Dokusu gerçekten çok iyi. Yine e, stabilizatör ve yoğunlaştırıcı olarak lahana bitkisiyle bir bakterinin fermentasyon yoluyla sentezlenen doğal bir içerik içeriyor. Koruyucu olarak, yani prezervatif olarak da fenoksietanol içeriyor. Fenoksietanol de aslında yeşil e, çay gibi, yeşil çay bitkisi gibi bazı bitkilerin de sentezleyebildiği bir kimyasal aslında ve yüzde birin altında hem F D A'nın hem Avrupa Komitesi'nin onayladığı ve tüm yaşlarda kullanıma uygun gördüğü, herhangi bir ciddi yan etkisiyle ilgili bir şüphe bulunmayan şu an için bir madde aslında. Şu an Gosiv'in bir göz çevresi kremi bulunmakta. Onun dışında nemlendiricisi var ve iki adet de antiaging etkili, bir tanesi yeni çıktı diyebiliyorum. iki adet de serumu mevcut. Umarım ilerleyen günlerde güneş koruyucu da yaparlar. E, ayrıca kendilerine belirtmiştim, bir dudak balmı da e, üretmeleri gerçekten faydalı olur. Çünkü dudak balmını her ne kadar yutmuyoruz desek de bir miktar yutuyoruz. Ee, orada da yine kimyasallara daha az maruz kalmamız açısından e, çok faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten sorduğum her soruya bilimsel e, tabanla yanıt verdikleri için de kendilerine teşekkür ediyorum. Benimle yine e, stabilizasyonda kullandıkları kimyasalı, e, koruyucu olarak kullandıkları kimyasalı e, bilimsel makaleler e, eşliğinde paylaştıkları için de kendilerine teşekkür ediyorum. Uzun süre yaşlanma karşıtı, temiz içerikli bir e, rutin uygulamak isteyen insanların GOSIV markasını kullanabileceğini düşünüyorum. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.